Tutacağım. Sonra da kedilere bakacağım.
Sonra da
Sonra da sonra da sonra da oturacağım.
Ne yapıyorsunuz? Zeynep Su ne yapıyorsun? Buyur. Bak.
Baba Cennet.
Kar elbisesi.
Aa.
Ha.
Bak bak kedi var.
Kedi var, kedi var. Tamam bakalım, hadi görüşürüz.
Karantinayı çok özledim de.
Aa.
Ha, bak ne diyor, Karan seni çok özledim diyor.
Baba, baba bak.
O kedinin peşinde şimdi Zeynep Su. Tamam hadi.
Gel pisi pisi gel gel pisi pisi. Gel gel pisi pisi gel al bak.
Baba.
Yelekli de montlu.
Aa kedi.
Gerçeğini sor.
Zaten içeride içtik de şimdi yeni çıktık biz.
Kedi kedi ne yapıyor kediler? Kediler ne yapıyor arkada?
Ah, ikiz bunlar da
Arkadaşlar.
Bunlar ikiz galiba bak.
galiba Karan.
Aa, götürelim bunları bari.
Bak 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 bak.
Aa.
Bak beni çınına çağırdılar.
Nereye geldiler?
Bak.
Sökmüş Bahattin yerden karanın eline gelmiş.
Bak arada anneannenin altını çizdi.
<laughs> İngiliz edeyim.
Bak babamın altını çizdi.
Köklü diyor öteki.
Ya şimdi dedenin altına girdi bak. Şimdi dedenin altına girdi.
Hala bak.
İğne oldu.
Ha.
Oldum kafa gitsem.
Geldi geldi gel de.
Babaanneme üç tane
Gel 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 geldi.
Güzel.
Teyzem var, oturuyoruz biz, abla bakayım hadi.
Ay.
Sonuna çok.
Yattı bak yattı yattı. Gördün mü kedi? Nasıl yattı kedi?
babaanne diyor.
Yattı. Uykusu gelmiş bak.
Tatlı.
Nasıl yatıyor değil mi? Aha bu da geldi. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bunu sen mi? Bir kere şey mi götür?
Açın ya, niye?
Bak bak elimizi yalıyor. Bak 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 bak.
Niye?
Koy çantaya, evde yersin. Burada ne açıyor?
Baba bak. Baba bak. Babaanne bak iki taneler.
İki tane de bak.
Evet.
Elimi şey yapıyor bak.
Alalım mı onları, bizim olsun mu?
Bak. Minnoş minnoş bunlar.
Babaannem baksın mı onlara?
Pilav pilav
Minnoş minnoş bunlar. Değil mi? Minnoş minnoşlar.
Bak bak.
Babaannesinin kadro dolu.
He?
Babaanne bak. Bak iki tane kedi var.
Evet. Evet.
Biri uyuyor bak.
Ay. Üç tane var bizim de. Yok yok, o dokunmuyor, dokunmuyor Bahattin.
Babaanne bak.
Önünü iliklesin halasın. Hadi halası ilikle fermuarını geçir sen bunu.
Hadi gel.
Geçir fermuarını iliklesin seni.
Gel bebeğim. Bana dön.
Bak nasıl hoşuna gidiyor değil mi kedi?
Kedini.
Kaşınmak çok hoşuna gidiyor bak. Kaşıyor başını bak.
Bak. Bak.
Neyse sana da bir telefon
Bak.
Gel gel gri kedi geldi gel.
Bak.
Bir tane daha geldi halası bak.
Evet evet tatlım evet.
Çok özledim.
Babaanne bak iki